Hepinize merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nasıl koi, evet balık olan koi'yi nasıl tutabileceğiniz hakkında bazı tüyolar vereceğim. Ben de daha önce hiç tutmadım ve bu videoda sizlerle beraber deneyeceğim. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olursanız çok ama çok sevinirim. Evet, ilk balığımızı attık ve şimdi tutmaya çalışalım. Size gereken tek bir şey seviye beş bir olta ve balık yemi. Bu arada şu an Büyük Nehir bölgesindeyim. Ee, buradan isterseniz tutabilirsiniz. Ya ben buradan tutacağım. Daha önce hiç koyu da tutmadım ki bu kayıtın kaç dakika olacağından bile emin değilim. Çizgili çarpan. Bu arada yağmur yağıyor. Birdenbire flash çaktı. Ya tek gereksinimler bunlar. Yani ben böyle biliyorum. Ve şu an zaten görüyorsunuz seviye balıkçım altı, yeni altı oldu ama. Devam ediyoruz. Evet, bir balığımız geldi. Bu arada zaten daha önce dediğim gibi koyu tutmadığım için koyu çıkıp çıkmadığını göreceksiniz. Yani inşallah çıkar. Yani çıkması gerekiyor normalde. Hani bu arada hava yağmurlu diye yağmurlu havalarda tutmaya çalışmayın. Yani öyle bir şey yok. Ama siz bilirsiniz yine de. Henüzlük bir şey yok. Metal balık yeminin önemi çok iyi. Çünkü e, bu koi denen balık her şeyi yediği için aslında diğer yemleri de kullanabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama ben metal balık yemini daha çok iyi görüyorum. Yani o bence daha iyi. Tabii yine de karar size kalmış. Hadi gel be. İnat etme. Hadi. Geliyor mu? Bu mu acaba? Ringa balığı. Olsun, pişiririm. Bu arada video yıldızı olmama çok az kaldı. Sadece izlenmelerim biraz düşük olduğu için izlenmeyi artırmam lazım. Kanalı başkalarına da önerirseniz çok mutlu olurum. Hızlı bir şekilde video yıldızı olabilirim. Sizden ricam bu yani. Hadi lütfen. Koyu gel artık. Koyu. Lan harbiden tuttuk.
Ben işe yarayacağına inanamıyorum. <laughs> Şu an ben bile çok şaşırdım cidden. İlk defa koi aldım.